Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Akrep Burcu on sekiz yirmi dört Mart haftası seni neler bekliyor? Buna bakacağız sevgili akrepler. Haydi bakalım, önce bir genel enerjilere bakalım. Evet, Akrep Burcu'm, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Akrep olan arkadaşlar. Her biriniz niyetime dahilsiniz tabii ki. Ee, yani izleyebilirsiniz. Ancak niyetime dahil olanlar, abone olanlar, beğeni atanlar ve yorum atanlar arkadaşlarım. Bütün abonelerim niyetime dahildir. Ee, bütün beğenen arkadaşlarım niyetime dahildir arkadaşlar. Haydi bakalım sizlerin niyetine bir bakalım Akrep Burcu'm bu hafta seni hangi enerjiler bekliyormuş? Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içerisine ekleniyor. Sizler de destekte bulunmak isterseniz arkadaşlar süper teşekkürden gönderebilirsiniz. Ee, ayrıca gönderen, yardımcı olan, süper teşekkürden destek olan arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, alma verme dengesinde yaptığınız iyiliğin karşılığını tez vakitte alırsınız arkadaşlar. Kanalımızın biliyorsunuz ki arkadaşlar, sıkı takipçilerim biliyor, Instagram hesabımızı dondurduk. Kişisel danışmanlık hizmetimiz yoktur. Ee, ancak burada kolektifte izleyebilirsiniz. Ramazan'dan sonra canlı yayınlara başlayacağız. Ee, ve kolektif enerjide lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Her bir kelimesi uyacak diye bir şey yok. Bir kelime, bir kart, bir söz, bir mesaj olabilir muhakkak. O yüzden lütfen size uyanı alın. Evet, haydi bakalım Akrep Burcu'm, genel enerjilerine baktığımda ilişkinle ilgili beklenen bir haber var. Bir mesaj bekliyorsun, bir iletişim bekliyorsun, bir ses bekliyorsun. Ee, duygusal anlamda yorulmuşsun ama burada diyor ki romantik bir karşılaşma ya da romantik bir mesaj gelecek sana dedi. Beklenen iletişim gerçekleşecek ve sonrasında çark zaten yepyeni bir dönem başlıyor ama olumlu bir dönem. Hiç beklemediğin bir anda, hiç beklemediğin bir şekilde ilerleme yaşayacaksın arkadaşım duygusal hayatınla alakalı. Ee, o beklenen haber gelecek. Sen bunu zaten hissediyorsun ve evet hissettiğin gibi de olacak diyor. Devam ettiğimde bir de başarı. Başarı gözüküyor arkadaşım sana. Maddi anlamda bir bolluk enerjisi. Tuttuğunun altın olduğu bir dönem içerisine gireceksin ve e, beklentin var. Bir beklentin, bir sonuç bekliyorsun belki de. Beklediğin şey güzel sonuçlanacak dedi. Ve talihinin açık olduğu bir dönem içerisine gireceksin. Ee, ve burada kartım bana diyor ki birçok şey aniden olacak. Hani peş peşe gökkuşağı patlar ya, senin hayatında da artık o gökkuşakları, gök e, havai fişekler, gökkuşağı diyorum. Havai fişekler patlar ya peş peşe. Senin de hayatında peş peşe havai fişekler patlayacak. Yani güzel olaylar olacak. Ve bu güzel olaylar da hep ardı arkasınca olacak. İlişkinle birlikte işin de şifalanıyor zaten ve bu da peş peşe olacak olarak veriyor. Ve senin için burada son kartın diyor ki girdiğin her ortama enerji saçan bir insansın.
Pozitiflik getiren, sevgi getiren bir insansın ve lütfen ilerlemen gereken yolda, ilerlemek istediğin yolda ilerle. Ee, sadece tek uyarısı şu, etrafındaki insanlara, bu ister ilişkin ister sosyal çevren olsun, birazcık daha makul yaklaşımlarla yaklaş. Ee, böyle olursan daha ılımlı e, konuşmalar, daha ılımlı yaklaşımlar senin başarı oranını, şans oranını arttıracak olarak veriyor. Peki devam edelim. Akrep Burcu'm klasik tarot bize ne verecek bakalım. Para üçlüsü, asılmış adam, adalet, kılıç beşlisi, ölüm ve kupa sekizlisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım, bir evrak bekleniyor burada sanki. Bir kağıt, bir evrak, tamamlanması gereken bir evrak, belki mahkemelik, belki devletlik bir iş. Ama kafan çok karışık, sonuç ne olacak diyorsun, bekleme enerjisindesin ve burada diyor ki hak ettiğini alacaksın, ilahi adalet. Hak ettiğini alıyorsun arkadaşım ve güzel bir uğraş içerisine gireceksin. Güzel şey, güzel şeylerle uğraşacaksın. Hani dedim ya, bir, bazı şeyler böyle peş peşe gerçekleşecek. Evet diyor, artık gerçekleşme zamanı geldi. Ve burada da bakın ikiye bölmüş resmen kart. Burada da canını yakıp giden bir kişi var. Canını yakmış ve aklı da arkada kalarak gitmiş. Ve bu kişiyle arandaki döngü ölüm kartıyla tekrar başlayacak dedi. Yani belki sen buna ihtimal bile vermiyorsun şu anda ama merkeze çıkan adalet kartı her yönüyle ilahi adaletin senin tarafında olacağını gösteriyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Dünya, kupa altılısı, kılıç altılısı, para kraliçesi, asa kralı ve savaş arabası. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlar. Evet, burada diyor ki bir konuda tamamlanman var. Ee, sanki böyle bir haber bekliyorsun, bir işin olacak da ya da hayalini kurduğun bir dileğin gerçekleşecek de ya bu sevinci, bir, bu mutluluğu biz, bu sevinci bir çocukla paylaşacaksın ya da çocuğunla birlikte yaşayacaksın. Ee, ya da e, bir çocuğa karşı yardım edeceğim tarzında bir iyi niyette, bir dilekte, bir adakta bulunduysan da bunu gerçekleştireceksin. Çünkü bir dileğin gerçekleşiyor. Artık tamamlanma evresi içerisine girmişsin. Aynı zamanda statü anlamında senden yüksek konumda bir kişi olabilir etrafında. Bu kişiden de maddi anlamda bir destek alacaksın. Beklentin olabilir, beklentilerin olabilir. Belki iş konusunda, belki maddi anlamda destekte bulunacağım demiştir. Artık diyor o desteği verecek sana, sergileyecek. Ve aranızdaki ipler, duygusal ya da iş bağı bilmiyorum ama bu kişiye bir bağın var. Bu ipler de tamamen senin eline geçecek olarak veriyor.
Evet, devam ediyorum. Kupa Kralı, Kupa Yedilisi, Para Dokuzlusu, İmparatoriçe, Kılıç Prensi ve Para Prensi. Bu kısımla uyumlanan arkadaşlar, şimdi burada bana diyor ki ayakların yere sağlam basıyor. Bir miras, bir para, bir iş ama köklü bir şey yani, öyle sıradan basit bir şey değil. Ee, soy ağacında gurur duyabileceğin bir şey olabilir çünkü miras gibi gözüküyor. Hani e, sana göre havadan gelen bir şey ama burada diyor ki hayır, havadan gelen bir şey değil, aslında beklentin bu senin. E, ama içten içe olmayacağına inanmışsın ve gerçekleşecek olan bu olayla birlikte konfor alanın genişleyecek dedi. Ee, daha çok ben burada miras olduğunu hissediyorum ya da aileden, ebeveynlerinden gelen bir destek de olabilir. Ayakların yere daha sağlam bastığı bir dönem içerisine giriyorsun arkadaşım. Bir de beklediğin bir kişi var. Kılıç Prensi diyor ki beklemiyor, bekle, bekliyorsun, ben enerji olarak beklediğini gördüm. Aniden gelecek dedi bu beklediğin kişi karşına. Yok hayır ben artık beklemiyorum diyorsan da şöyle bir durum var. Hani geleceğine ihtimal vermiyorum dediğin bir durum olabilir. Ama o kişi aniden karşına çıkacak dedi. Çıkacak, lakin burada bu ilişki ya da aşk, bu Kılıç Prensi sana gelen bir kişi, muhtemel ilişki, o kişiyle alakalı da seçimi sen yapacaksın. Yani sana gelecek ama sen bir dur diyeceksin, bir dur. Acaba tamam mı, devam mı? Artık buna ben karar vereceğim diyeceğin, ayaklarının yere sağlam bastığını hissettiğin bir dönem içerisine gireceksin diyor. Peki arkadaşlar, süreç böyleyken ben ne yapmalıyım diye soralım. Evet. Arkadaşlar burada bir ihanet mevzu bahis olabilir. <clears throat> Şimdi burada diyor ki ihanet mevzu bahis ama acaba sen mi kendine ihanet ediyorsun? Sen mi kendine çok haksızlık yapıyorsun? Bir şey, <clears throat> birileri bir şeyleri hak etmiyor da sen mi değerinden, ederinden fazla değer veriyorsun? Bunu bir dikkat et. Kendi hakkına girme. Kendine de ihanet etme. Kendini bazı inançların, bazı düşüncelerin içerisine hapsetmişsin. Boğucu sınırlar içerisindesin ve yeni şeylere kesinlikle açık değilsin. Bundan, bu dönemden kurtulman gerekiyor. Yeni şeylere de kendini tamamen açman lazım. Dediğim gibi bir yol ayrımı gözüküyor sana arkadaşım. Yani önüne çıkacak fırsatlar ve seçimi, tercihi sen yapacaksın. Gelen bir haber var. Ee, böyle bu gelen haberle ve o haberin ardından yapacağın bir iletişimle kendini daha yüksek, e, cinsel anlamda ya da tutkusal anlamda ya da güzellik anlamda her alanda kendini daha böyle yukarıda hissedeceğin, e, enerjinin ve libidonun yükseldiği bir dönem olacak olarak veriyor. Peki diğer destem sizin için ne söyleyecek bakalım.
Yıldız, keşif, romantizm ve makas. Evet, haydi bakalım. Beğeni atanlara şifa olsun arkadaşlar. Aldım kabul ettim yazıp yorumlarda sabitleyin. Çok güzel geldi. Yıldız kartım diyor ki kadersel olarak artık şanslı zaman dilimi içerisindesin. Bir dileğin var, çok istiyorsun gerçekleşmesini ve arzu ettiğine kavuşacaksın artık dedi. Ve bu arzu ettiğine kavuşmakla birlikte de kendini keşfedeceksin. Kendi iç dünyanda, bu sessizliğinde kendini keşfedeceksin. Neyi istiyorum? Hangi yolu istiyorum? Hangi yolda ilerlemek istiyorum? Bu sorularına kendi içinde cevap bulduğun bir dönem olacak. Duygusal anlamda karşılıklı yoğun bir aşk, yoğun bir tutku enerjisi bu hafta sizi bekliyor. Duygularınla hareket edeceksin ama dediğim gibi kime ne kadar değer verdiğini iyi tart. Hak ettiğinden fazla değer vermemeye çalışmalısın. Ve burada da artık diyor ki makas kartım, İkilemler bitiyor. Bazı konularda net olacaksın, keskin olacaksın, keskin kararlar vereceksin. Ve sen böyle olduğun için karşı tarafta seninle aynı olacak. Yani istemiyorsan bitti diyorsan bitecek. Devam diyorsan devam edecek. Senin vereceğin kararla bu yol bu şekilde devam edecek olarak veriyor. Evet arkadaşlar, kolektifin yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.